Ne oldu amca? Arkasına bir şeyler soracağız. Kimle konuşuyorsun? Akşama yapılacak toplantı için bilgi veriyorum herkese. Ne oldu? Bana vermen gereken bilgiler de var Alparslan. Ne gibi amca? Ne sorsam net bir cevap vermiyorsun. Sürekli rahmetli birlerini bahane ediyorsun. Misal dayınız. Ve ben de doğal olarak söylediklerinin ne kadarı doğru ne kadarı değil... ...hiçbir şeyi teyit edemiyorum. Ben sana yalan söylemem amca. Ben zaten sen bana yalan söylüyorsun demiyorum. Bana doğruyu söylemiyorsun. Amca biz neden bahsediyoruz? Şu fedailer medailer. Bunlarla ne alakam var? Hiçbir alakam yok. Fedai mi? Fedai neymiş ki amca? Kimmiş bunlar? İşte onu da bize Alparslan söyler diye düşündüm ama. Merhaba İlyas. Merhaba da meskun mahalledeyiz. Yani ateş mi ediyoruz? Müzik dinliyoruz. Alparslan da size bilgi verecekti akşam toplantı var. Boş ver şimdi toplantıyı falan. Akşama çok daha büyük bir cümbüş var. Niye? Müzik dinlemeye lokale mi gideceğiz? Akif'i öldürdükten sonra istersen dinleriz. Akif derken? Abin içeride mi? Bir daha bir daha anlatmayalım. İçeride doğrudur zahmet olmasın. Estağfurullah. Vesat'sın sen değil mi, benim şahina? Biz içeride seni gibi bir efsaneyi dinleyerek büyüdük. Mesajlarımı duymadın ama Vesat. Tabii... Bizi orada gaza getirenler oldu. Kulaklarımızı tıkadılar, duyamadık. Kusurumuza bakma. Madem hatanın farkındasın, buradasın. Olsa da kusurunu görmeyiz Behzat. Otur Behzat. Allah Allah. Al. Ya yemin ederim ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Tipi abi oraları ki bir yere anlarız. Behzat Akif falan gibi bir şeyler söyledi. Bir onları desin oraları bir anlayalım. Dedim. Akif'in yerini bulmuş yeğenim. Ha biz bu kadar adam bulamadık yeğenin mi buldun? İlgilenmiyorsanız söylemeyelim. Biz gereğini yapalım. i'm not